Merhaba, Army kanalınıza hoş geldiniz. Fan buluşmasında çok konuşulan ve bana da bayağı sorulan bir konu var. Taekook açıklandı mı? Bilmem, sizce açıklandı mı? Bu soruya sebep olan konu şöyle. Bir hesabın dediğine göre Bangtan'a fan buluşmasında Chodings kelimesini bilip bilmediklerini sormuşlar. Çocuklar sonunda Jungkook ve Taehyung'la ilgili olduğunu anladıklarında Taehyung Jungkook'a biz iyi bir ikili olduk tarzı bir şey söylemiş. Sadece bu kadar. Herhangi bir ship itirafı falan yok anlayacağınız. Bu kelime Bangtan'ın en küçük iki üyesini temsilen Youngster, genç delikanlı anlamına geliyormuş. Bu takma ismi Koreli armiler Taehyung ve Kook için bulmuş. Çünkü Taekook kelimesi Korece çevirilerde farklı bir kelimeyle karıştırılabiliyormuş. Kelime temelde Chodings demek ve çocuklar, ilkokullular anlamına da geliyor. Kısaca grubun en küçüklerine hitaben verilmiş bir lakap. Yani Taekook açıklandı diye bir şey yok. Bu olayı herkes evirip çevirmiş ve farklı yerlere getirmiş. Bundan nasıl bu sonuca varıldı ben anlamadım açıkçası. Taehyung bulunan isme hitaben Jungkook'a iyi bir ikili olduklarını söylemiş sadece. BTS üyeleri birbiriyle aşırı yılışık ve çok yakın bir grup. Aralarındaki ilişkilere istediğiniz açıdan bakabilirsiniz. Ama bunu haddimizi aşmadan yapmamız çocukları üzmemize engel olacaktır. Bangtan ship'ten ibaret değil çünkü. İzlediğiniz videolara ve duyduğunuz her şeye aman ha aslını araştırmadan inanmayın. Etkileşim için böyle şeyler paylaşıyor çoğu hesap ve öyle gerçekçi şekilde yapıyorlar ki kendinizden bile şüphe duyuyorsunuz. Böyle hesaplara prim vermeyin. Çocukların ağzından duymadığımız hiçbir ilişkinin dedikodusunu yapıp onları yıpratmamalıyız. Aralarındaki arkadaşlık, dostluk, kardeşlik ilişkisi veya her neyse çok güzel. Bu yakınlığa nasıl bakmak isterseniz öyle görürsünüz. Yeter ki onları incitmeyelim. Çünkü shiplere bazıları kendini o kadar çok kaptırıyor ki üyelere nefret besleyebiliyorlar. Aman dozu iyi ayarlayın canlarım. Onlar da birer insan ve en az bizim kadar özgür olmayı hak ediyorlar. Konuya dönersek ben Taekook'un yeni ismini çok beğendim. Siz neler düşünüyorsunuz? Haydi yorumlarda buluşalım. Sizi morluyorum.